Kolun en kalın kısmı bizim arsanın arka tarafından geçiyor. Orayı bir gözden geçireceğiz, bakacağız. Bura nasıl diye. Burada böyle bir aileler gelip piknik yapıyor. Buraya bir ağaçtan böyle bir köprü yapmışlar. Burada akıntı var bakın. Şurada iki kola ayrılıyor. Kirmir çayı. Burada böyle güzel yeşillik bir arazi. Düz sayılabilecek kadar. Buradan bir su akıyor. Burada da sazlık bir bölge var. Buradan böyle akıyor. Hatta bakın buradan bir hayvan geçmiş karşı tarafa. Bura bizim arsanın arkasına akan yer. Buradaki akıntı şırıl şırıl akıyor. Tam arsaya sınırından orada birleştirme yapmıyor. Bizim arsanın tam o bitiş noktasında birleşiyorlar. Bizim arsaya giden su da hemen burası. Hemen burası. Yani ikisi arasında çok büyük bir mesafe yok. Şurada bir hat var. Kepçeyle o hat bir kere kepçeyle kaldırsa bu suyla bu suyu birleştirebiliriz. Yani o akar gürül gürül olan su bizim arsanın üst tarafından geçiyor bu sefer. Arka kolundan geçiyor. Yani burası çok ağır akıyor bakın. Burada bizim arsaya giden su. O arsaya giden suyla şuradaki suyla bu su iki kola ayrılıyor.